Herkese merhabalar. JrKripto YouTube kanalında başlatmış olduğumuz Altcoin temel analizi serisine altının birebir karşılıkları olan Tether Gold ve PAXG ile devam ediyor olacağız. Bu video içerisinde her iki coin'in de ne işe yaradığını, nereden satın alınabildiğini ve projelerin amaçlarından bahsedeceğiz diyerek sözü fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. İlk olarak PAXG ile başlayalım. Pax Gold, Paxos şirketi tarafından çıkarıldı. Altın endeksli olarak ön plana çıkarken E R C yirmi tabanlı bir kripto varlık olarak biliniyor. E R C yirmi tabanlı olması Pax Gold'un Ethereum protokolünü adapte eden tüm hizmet, takas ve cüzdana entegre edilebileceği anlamına geliyor. Her bir Pax Gold token'ı Brink'in kasalarında saklanan dört yüz ons değerinde London Gold külçesinin bir onsu ile destekleniyor. Üstelik ulusal çapta derecelendirilen bir uzman aylık olarak PAXG tokenlarının ve altın miktarının eşdeğerde olduğunu onaylıyor. Pax Gold alan işlemciler Paxos Trust Company tarafından saklanan fiziksel altına da sahip oluyorlar. Yani anlayacağınız Pax Gold bir ons altına eşdeğer olarak sabitlenmiş kripto para birimi olarak biliniyor. Ve ulusal piyasalarda ons altının otuz bir nokta bir gram altına eşdeğer olduğunun da altını çizmek isterim. Altın, platin, gümüş gibi değerli madenlerin fiyatları ons altın birim fiyatı ile hesaplanıyor. Ancak Türkiye'de gram altın olarak bilinen ve bir gram altın ile temsil edilen değer İstanbul Altın Rafinerisi gibi temsilci makamlar tarafından üretiliyor ve Türk lirası ile değerlendiriliyor. Fiyatlar korele olsa da gram altın T L bazında farklılık gösterebiliyor. Türkiye'de gram altın çok daha popüler bir yatırım aracı olarak da biliniyor. Gram altın kuyumculardan, bankalardan ve bunun gibi daha birçok kripto para borsasından yedi yirmi dört kolayca alınıp satılabiliyor. Gelelim PAXG'nin nasıl çalıştığına. İşlemciler Pax Gold tokenlarını Paxos ile kullanabiliyor ve tokenlarının Amerikan doları cinsinden karşılık gelen değerini alabiliyor. İşlemci dört yüz otuzdan çok Pax Gold token'a sahipse bunları altın külçeleri karşılığında kullanma alternatifine de sahip oluyor. Paxos şirketi Pax Gold'u yayınlamasının sebebinin fiziksel altının ticaretinin taşınmasının, miktarlara bölünmesinin zor olması olarak açıklıyor. Şirket Pax Gold projesinin asıl amacını Ethereum kullanarak fiziksel altın yatırımlarını günümüze taşımak olduğunu ifade ediyor. Pax Gold'un yayınlanmasının ayrıca altın, kripto likiditesini arttıracağı da düşünülüyor. Bu etkinin Pax Token üzerinde çeşitli finansal ürünlerin geliştirilmesinde fırsat tanıyacağı da beklenenler arasında. Gelelim Pax Gold'un avantajlarının neler olduğuna.
Pax Gold'un en temel kullanım amacı işlemcilerin fiziksel altınları fiziksel olarak muhafaza etme zorunluluğunu ortadan kaldırması, dijital altın tokenlarının satın alınması ve saklanmasına olanak sağlamasından geliyor. PAXG altın paraya dönüştürülebilir, altını diğer sanal varlıklara karşı kullanarak dünyanın her yerine Pax Gold tokenlarını göndermek gibi farklı kullanımları da mümkün. Paxos cüzdanında Pax Gold tokenlarının yatırılması ve kullanılması amacıyla rekabetçi ücret yapısına da sahip. Bu sayede son derece düşük komisyon oranları ile işlem yapılmasına olanak sağlıyor. Önemli sorulardan biri ise kripto paralardaki coinlerin genelde madenciliğinin yapılması. Yani burada Pax Gold'un da bir madenciliği var mı sorusu ön plana çıkıyor. Pax Gold'un diğer kripto para birimlerinin aksine madenciliği veya üretimi yapılmıyor. Dolaşımdaki bütün Pax Gold değerleri şirketin kasasında bulunan altın miktarına denk olacak şekilde piyasaya sürülüyor. Şirket piyasaya şu ana kadar otuz dört bin altı yüz elli beş Pax Gold miktarı sunmuş, hepsi dolaşımda. Piyasada bulunan her Pax Gold için karşılığı altını elinde bulundurduğunu belirten şirket bu nedenle bu kripto para biriminin madenciliğine de izin vermiyor. Yani anlayacağınız Pax Gold üzerinde bir madencilik söz konusu değil. Gelelim Pax Gold'un nasıl satın alınabileceğine ve bununla birlikte teknik analizini kendinizin nasıl yapabileceğinize. Bunun için j r kripto nokta com'a gelmemiz gerekiyor. Hemen kripto paralara gidiyoruz. Buradan arama alanına PAXG yazmamız yeterli. Gördüğünüz gibi Pax Gold karşımıza çıktı. Buradan üzerine bir defa tıkladık ve tamamen yapay zeka desteğiyle birlikte Pax Gold'un kısa vade ve uzun vade analizlerini bu alandan yapabilir hale geliyorsunuz. Örneğin kısa vade analizine baktığımızda yapay zeka bizim için hızlıca Pax Gold'u analiz etmeye başlıyor. Görebileceğiniz gibi ilgi alanının dört bin yedi yüz elli yedi ila dört bin sekiz yüz seviyesi olduğunu, direncin beş bin elli beş ila beş bin yetmiş seviyesinde olduğunu, risk sınırının ise yani işlem alındığı takdirde stop seviyesinin ise dört bin altı yüz on bir dolar seviyesinde olduğunu söylüyor ve bunların sebeplerini açıklıyor. Yine üst alanlarda risklerden ve fırsatlardan bahsederken grafiğin de genel detaylarını bu alanda size sunmuş oluyor. Bu uygulamayı j r kripto nokta com ve mobil uygulamalardan yedi yirmi dört tamamen ücretsiz şekilde yüzlerce altcoin'de kullanabileceğinizi unutmamanızı istiyorum. PAXG'yi de genel hatlarıyla bu şekilde özetleyebiliriz. Şimdi sırada Tether Gold var. Hızlıca oraya da geçmek istiyorum. İlk olarak Tether Gold nedirle başlayalım. Tether Gold yani X A U T dediğimiz varlık ons altın fiyatını endekslenmiş ve fiziksel ons altın karşılığı bulunan bir kripto para birimi olarak biliniyor.
Dijital altın olarak da tanımlanan Tether Gold en büyük stabil coin şirketlerinden Tether tarafından üretildi. Tether Gold stabil coin piyasasında kısaca X A U T olarak da biliniyor. Zaten cümlemin en başında bundan bahsettim. Tether Gold özet olarak Tether şirketinin çıkardığı bir token olarak bilinirken ons altın fiyatına endeksli bir stabil coin altyapısı da taşıyor. Her bir X A U T coin karşılığında Tether'in rezervinde fiziksel olarak ons altın tutma zorunluluğu mevcut. X A U T coin sahipleri fiziksel altın üzerinden mülkiyet hakkına da sahipler. Yani X A U T coin gerçek altını temsil ediyor. Tether en büyük stabil coin şirketleri arasında yer almasıyla birlikte bu hizmeti sunması güven ortamını da teşvik ediyor diyebiliriz. Tether'in kurucuları arasındaysa Baruch Pierce, Reeve Collins gibi isimler yer alıyor. Ve bu varlığı da yine O K X T R ve O K X Global üzerinden satın alabiliyorsunuz diyebilirim. Şimdi devam ettiğimizde ise Tether Gold projesine biraz daha yakından bakalım. Tether Gold dediğimiz varlık fiziksel ons altın karşılığında üretilen ve Ethereum blok zinciri üzerinde çalışan bir kripto para birimi olduğunu söyledik. Gerçek külçe altınla desteklenen X A U T coin tokenize altın olarak tanımlanıyor ve sahiplerine kripto varlık biçiminde fiziksel altın sahibi olma olanağı sunuyor. Tokenize altın olarak bilinen X A U T coin, kripto varlıkların yedi yirmi dört alım satım gibi avantajlarını altının istikrarlı yapısıyla buluşturuyor. Gram altın, ons altın ve külçe altın yatırımları için kripto dünyasının hızını kullanıyor. Kısacası Tether Gold gerçek ons altının birebir karşılığı olan bir tokenize varlık olarak karşımıza geliyor. Özellikle Tether'in sahibi olduğu bu Tether Gold projesine baktığımızda Tether'in iki bin on dört yılından beri kripto piyasasında hizmet vermesi ve bu doğrultuda çok köklü bir firma olmasıyla birlikte Tether Gold'da bu yönüyle ciddi şekilde fark yaratıyor. Yani genel hatlarıyla bakıldığında hem PAXG hem de Tether Gold fiziki altın saklama sorununun aşılmasında büyük bir yol kat etmemizi sağlıyor. Ve bu doğrultuda gelecekte elimizde biriktirdiğimiz bu dijital varlıkları fiziki altın olarak da alma şansına sahip oluyoruz. Genel hatlarıyla yapı bu şekilde ilerliyor. Daha önce de söylediğim gibi bu varlıklara hem O K X T R hem de O K X Global üzerinden de ulaşabiliyorsunuz. Ayrı ayrı pariteler üzerinde gram altın alıyor gibi, ons altın alıyor gibi ya da kiloluk bazda altın almak istiyorsanız bu alanlara gelerek altın yatırımlarınızı yapma şansına sahip olacaksınız diyelim. Genel hatlarıyla bunları da aktardığımıza göre videonun sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.